Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla daha karşınızdayım. Bu sefer pubg videosuyla değil, Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, uzun zamandır oynuyordum ve gördüğünüz gibi başarılarım şu an ekranınızda. Şöyle ilk başta rankıma bakın arkadaşlar. 16.000'e çok az kaldı. Benden daha iyi arkadaşlar vardır. Buna inanıyorum, eminim. Ve şöyle karakterlerimi göstereyim. 41 karakterimiz var. 45 tane karakter var arkadaşlar. Amber, 8 bit, Rosa, Bull, Frank, Poco, Shelly, Nita, Colt, Jessie, El Primo, Penny, Pam, Edgar, Surge, Tick, Bo, Emzi, Jack, Bibi, Darryl, Tara, Barley, Carl, Brock, Dynamike, Rico, Mr. P, Max, Klonek Rush, Piper, Colette, Gene, Bear, Gale, Mortis, Nani, Spike, Lou, Sprout, Stu. Evet, çıkmayan karakterlerimiz de burada arkadaşlar. Byron, Crow, Leon ve Sandy. Şimdi şöyle 13 tane kutu açılımı yapacağız arkadaşlar birlikte. Bakalım çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada burada da bayağı bir 10 seviye karakterlerimiz var arkadaşlar. 1, 2, 3. Şu da olmak üzere 4 olacak. 5, buna bir değişik özel güç gelmiş. Tamam, dursun. <clears throat> Evet. İlk kutu açılımını bu videonun akıbeti üzerine açıyorum. Umarım güzel bir like gelir ve size Brawl Stars'ın maçlarını da atayacağım arkadaşlar. Sadece pubg değil. Evet, üçlü bir set açtık. Altın verdi. Tik verdi. Tik'e 10 tane X. Stu'ya 11 tane X. 12 tane de Jesse'ye verdi. Evet. İkinci açmadan önce şöyle yapalım. Bir totem yapalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Emzi falan filan. Hop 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 hop. Leon. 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 Girdik. Bastık. 1, 2, 3. Yine 3 verdi.
Hiçbir şey vermedi. Tekrar. Bu sefer gözlerine basacağım arkadaşlar kutuyu açarken. Göz kısmına bastım. Yine 3 verdi. 4'te herhalde karakter veriyordu. Aa, yine bir şey olmadı. Şöyle bir oyunun sesini açmayı düşünüyorum. Müzik. Müziği boş ver. Ses efekti olsun. Evet. <coughs> Brawl Stars Jagger. Bu sefer şu arka platformda hani sandıklar var ya böyle gidiyor. Ondan mesela sağ üst köşedeki kayan sandığın üçgen olanından üçüncüye basıyorum. Yine 3 verdi. Emizi. Çıkmıyor arkadaşlar. Neden çıkmıyor? Bir tane görevim kaldı bu arada. Özlem'e teşekkürler. Bir haftadır oynamıyordum. Özlem'e verdim. Hepsini yaptı. <clears throat> Tekrar. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Basıyoruz. Şuna basalım. 3 verdi yine. Hep 3 veriyorsun. Ama bir karakter ver artık. Bir dakika. Karakterlere bir bakalım arkadaşlar. Hangi sandıklardan çıkıyor? Boşu boşuna şey yapmayalım.
Potential satisfaction guaranteed.
Tamam, ondan dostum. Byron geçmişini çeşitli karışımlar yaparak sağlar. Geçimini pardon. Ama kimse ona şarlatan diyemez. Şarlatan. Gizemliymiş bu arkadaşlar. Bu savaşçı savaş kutularından bulabilirsiniz. Bizimki savaş kutusu mu? Büyük kutuymuş. Büyük kutudan acaba buradan hangisi çıkar? Ona bakalım.
Don't mess with my crew.
Bu savaşçı savaş kutularından bulabilirmişiz.
Yeah!
Bu savaşçıyı savaş kutularından.
Nap time.
Bu savaşçı savaş kutularından. Arkadaşlar yani biz o zaman bu kutuları biriktirdik ama hiçbirinden karakter çıkmayacak. O zaman rahat rahat açalım. Hop! Çatır çatır kutu açılımı. Çatır. Hop baba baba baba. Aha, 200 jeton verdi arkadaşlar. Hop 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 hop. La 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 la. Bala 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 bala. Ve 400 tane jeton verdi arkadaşlar. 400 tane jetondan yine rank kasarak Ne yapabiliriz? Kazanabiliriz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars videomu beğendiyseniz yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın ki PlayStation'dan ben canlı yayın yaptığımda oynadığım oyunları siz de katılıp fikirlerinizi dile getirebilir veya beni yönlendirebilirsiniz. Şimdiden hepinizi kucak dolusu sevgilerimle karşılıyor ve kocaman kocaman dolusu öpüyorum. Özellikle çocuklar sizleri. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Like'larınızı esirgemeyin. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız da yorumlar kısmının altına nasıl şu aşağıdaki değil mi? Resmin aşağısında yazan kodu yazın arkadaşlar. Ben size eklerim. Birlikte oynarız. Oynayacağımız sıra. Evet, şöyle arkadaşlık davetlerimizi görüyoruz. Şuradan işte o kodu yazıyorsunuz. İşte 8 neydi? Her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım 100 like gelir bu videoya. Hoşça kalın. Bay bay.